Soğuk Savaş'ın yeni sezonuna hoş geldiniz. Bir süredir yoktuk. Gerçekten uzun bir ara vermiş olduk, öyle değil mi?
Biz geri gelmedik, geri geldik miydi?
Biz
Biz hayır.
Biz buranın yerlisiyiz.
biz
Biz geri gelmedik, yeni geldik. Heh.
yeni yeni
Evet, hayır.
Hayır, tam tersi.
gelmedik
Biz
Biz yeni gelmedik.
geri.
yeni gelmedik, geri gel.
Tamam.
Evet,
O işte.
yeni sezonda gerçekten çok keyifli bölümler sizleri bekleyecek ve bir de müjdemiz var, onu da duyuralım.
Tabii.
Artık
Artık evet.
evleniyoruz falan diye böyle <laughs> hiç kimsenin müjdesi değil gerçekten, evet.
O Özlem Hanım burada mısınız?
Soğuk Savaş'ın yeni sezonundan herkese merhaba. İnanılmaz bir bölümle açılış yapıyoruz. Ben en son ne zaman bu kadar gerildim onu düşünüyorum. Vallahi çok heyecanlıyız biz.
Bence damatlık giydiğin için gelmişsin.
Evet.
Düğününü hatırladım.
<laughs> Bu arada evet, papyonumu da giyecektim ama o kadar dedim ilerletmeyeyim.
O ne abi, smoking'de gelmişsin?
Başka bir seçeneğim yoktu ama size böyle
Papyonu takacağım desen daha doğru olurdu.
İşte o
doğru olurdu.
Programla ilgili şüpheler belirmeye başladı bende.
İngilizceden çevirdim.
Ben ne dedim? Papyonu giyme mi dedim?
Giymek dedim. Papyon don değil biliyorsun.
İngilizceden çevirdim ben.
Bu özel bölümde bizlerle birlikte Fatih Altaylı, Özlem Gürses ve bir de sürprizimiz var.
Hoş geldin.
Emre Bey de bizlerle beraber. Şu anda duyabiliyor muyuz kendisini?
Tabii ki duyabiliyorsunuz.
Yoksa tabii ki duyabiliyoruz.
Emre'yi duymak mümkün değil.
Evet.
Emre'yi sadece duyabiliyoruz zaten.
Çünkü hakikaten çok şıksınız yani. Ben böyle amele gibi kaldım yanınızda ya.
Estağfurullah. Siz papyonunuzu takmadığınız için.
Ben şık olmadığımı biliyorum.
Ya bilseydim ben de damatlığı giyerdim ama.
Valla ben biraz şıkım falan
<laughs>
Yeni sezonda gerçekten müthiş bir başlangıç yapmış olacağız bu bölüme.
Ya bir dakika, bir ayıp yaptım ben.
Tabii ki.
Hanımefendi ayakta duruyor, ben oturuyorum.
Aa, o ayıbı.
Özlem Hanım lütfen buyurun.
Ben bir an yani.
Yani bir o zaman bir...
Yani ben program nasıl olacağını bilemediğim için böyle
Ne kadar şık. <laughs>
Evet.
bir şey oldu, kusura bakmayın.
Burada da rejimizin de bir hatası olduğunu şey yapalım.
Estağfurullah, ne demek, olur mu öyle?
Yani burada çalışmaktan çok mutluyum tabii ki. Hiçbir sıkıntım yok.
Ya çok tatlı bir çalışma ortamımız var. Yani o da adapte olur diye düşündük başta.
Ama bir problem var ya.
Ben Bilecik'te dünyaya geliyorum. 1990. İlk kahve diyorum. Ben yani anlamıyorum. Ya ben dilini konuşamıyorum. Yani istediğim bir tane kahve, o da Americano yani. Su veriyor bana.
Ama yani hiçbir şey hatırlamıyor.
Bana diyor bir tane Americano, frappuccino diyor, latte diyor, bir şey diyor böyle. Ben böyle tak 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 bunları koyarım. Tamam. Frappuccino diyorum abi. Bir tabak makarnayla geldi adam ya.
Adam hatırlayamıyor yani. Hiçbir şekilde hafızasında tutamıyor siparişleri.
Aa, bu yanlış olmuş. Bizde yaşanmaz. Bak başka sor kahvecilere. Bende böyle bir şey yok. Böyle bir sınır bilmeme var. Yani o vardır bazı insanda.
Ya sana ne oğlum ışığın açısından, sana ne kameranın açısından, sana ne?
Ama bir de yani adamın tek bir işi var, kahveyi yapmak. Onun dışında her şeye karışıyor.
Abi süper oldu bu.
Kurguya bakıyor.
Ama şu ışığı biraz...
Sen burada mıydın ya?
Evet ben çekiyorum da şu ışığı açsak biraz Değil mi?
Hı.
Heh.
Ya kurguya niye karışır bir kahveci abi?
Şey olmuyor. Size çok büyük öğretiyorlar okulda. Anlayamıyorum. Garip bir adam ya. Tuhaf bir adam. İnsani duygu istiyorum. Tamam. Bir tane daha çekiyoruz. Süper abi. Hadi bakalım. Abi böyle inanılmaz yüksek sesle konuşması
Çok yüksek sesli konuşuyor abi.
geliyor şurada. Bak şurada.
Çok yüksek konuşuyor.
Burada adam. Duruyor. Sevinirim. Yani o böyle şey vardır ya, her ofiste bir tane vardır. Böyle her yani kahve işini çok iyi bilen. Ya dersin ve candan dersin yani. O işte o bu ofisinde o adamı benim.
Çocuklar çok rahatsız. Bana ısrarla bu konuyu çözmemi söylediler. Ben de çözdüm. Philips LatteGo olayı çözdü.
Abi her şeyi geçtim sessiz. Çıtı çıkmıyor.
Şöyle kafamı koyup uyuyorum. Öyle sessiz.
Philips LatteGo 5500 sayesinde şu anda artık her seferinde kahve isteklerimizi sıralamamıza gerek yok. O kendi hatırlıyor. İstediğin gibi kişiselleştirebiliyorsun. İnanılmaz çalışıyor. Çok mutluyum. Evet, o zaman daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Kaybetmeyelim. Özlem programın acemisi olduğu için ben başlayayım. Sonra Özlem tecrübeli biri olarak, pardon ben tecrübeli olarak sonra öğrenip gelecek buraya.
Tamam. Olur.
Tamam, anlaştık.
Bizden kim başlamak ister? Ben mi başlayayım?
Sen başla hocam.
Tamam, başlayalım. Haydi bakalım.
Biz geleceğiz.
Buyurunuz o zaman.
O zaman alkışlarla.
O zaman nikah memuru da alalım size vakiti girmişken. Bravo.
Gülersen kaybedersin.
Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok şıklığın gözümü hakikaten kamaştırıyor.
Gerçekten.
O yüzden yüzüne bakamayacağım. <laughs> Sana çok güzel sorular hazırladık arkadaşlarla beraber.
Müthiş.
Umarım cevap verebilirsin. İlkiyle başlıyorum hazırsan.
Tamamdır, çok hazırım.
Biliyorsun ki hep cevap vereceğin zaman muhakkak son kararın olacak o. Ben sana sormayacağım.
Tabii ki. Tamam.
Cevap veremezsen tatsız şeyler olabilir.
Öyle mi?
Evet. Gerginsin ya, biraz daha geril.
Evet, çok gerildim şu anda.
Peki en iyi esprimle başlıyorum. Pardon, en iyi sorumla başlıyorum.
Evet.
Ev kadınlarının hamur işi yaparken zamanı neye göre ayarladıkları konusunda bir fikrin var mı?
Yok, neye göre ayarlarlar?
Maya takvimi. Güldü. <laughs>
En iyi şaka buysa güzel bir... <laughs> Çok iyiymiş bu arada.
Güldü değil mi? Güldü değil mi?
Yani güldüm ama bir şaka yapıp mı gitsem? Böyle bir izlenim.
Peki şaka yap öyle git. Ben de gülersem ödeşiyor muyuz?
Tamam, okey. Tamam.
Tamam.
Evet öyle. Bu arada gülme dediğimiz şey yapabiliriz biraz. Hani evet, hafif bir tebessüme belki biraz izin verebiliriz.
Hafif bir tebessüm olabilir mi? Olmaz. Hayır olmaz.
Öyle mi? Vermeyeyim mi?
Vermeyeceğiz. Ben vermiyorum, bilmiyorum.
Vermiyormuşuz. Bu sezon vermiyormuşuz arkadaşlar.
Bu program vermiyoruz.
<laughs> Tamam. O zaman puan aldınız diyelim. Tamam.
Tamam, puan aldım.
İzin.
Aslında sen şu anda burada yoksun.
Ben zaten yok gibiyim şu anda. Yani hiç o... <laughs> Her güne selamlar Fatih Bey diyerek başlayan ve bir anda ünlenip herkesin tanıdığı kişinin ismi nedir?
Ahmet.
Hayır, Seçil Erzan. Evet, ben kendi şakama da güldüm.
Evet.
O iyi olmadı. Ben gidiyorum.
Beraber gidiyoruz galiba.
Ben gidiyorum, evet.
Beraber gidiyoruz.
Buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Yeni sezon hayırlı olsun.
İyiyiz valla. Size de efendim.
Bol kahkahalı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok izlenmeli olsun hep birlikte.
Hep birlikte şöyle keyifli, keyiflili falan gibi kelimeler söylüyorum.
Keyiflili olsun. Olur, o da olur, o da olur, o da olur.
Heyecandan şeftalili gibi oldu. Evet.
Kendi kişisel tarihimden bir soruyla başlamak isterim.
Tabii ki.
Dünyada Türkleri durdurmak için yapılmış olan en görkemli duvarın adı nedir?
Kişisel <clears throat> nedir?
Hiç mi bir fikriniz yok?
Şu anda
Genel olarak yoktu zaten onun.
Evet.
evet <laughs> falan diye öyle. Nedir?
Saraçhane duvarı.
Evet.
Gazlı bir duvar bu.
Evet. Ben fark ettim.
Evet, evet. Evet.
Evet. Doğru. <laughs> Peki o zaman dış işleriyle ilgili bir soruyla devam ediyoruz efendim.
Buyurun. Aa, çok uzmanlık alanı. Buyurun.
Önemli bir konuda diplomatik temasa geçilmek istenince Ruanda Dışişleri Bakanı ne diye cevap vermiş?
Ruanda Dışişleri Bakanı.
Evet.
Önemli bir konuda diplomatik.
Evet. Arıyorlar. Efendim diyorlar, önemli bir konu var. Ruanda Dışişleri Bakanı ne diyor karşında?
Ruanda uygun değilim diyor.
<laughs> Gerçekten. Ben evet tebrik ediyorum ve gidiyorum. Görüşmek üzere.
Doğru mu bu?
Doğru.
Gerçekten mi? Şu anda ben puan mı kazandım?
Evet.
Aa, söyleyin de sevineyim, Allah aşk olsun ya.
Evet.
Şu fakir, şu fakir hiç değilse.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok az önce bir puan kazandım.
Evet, çok başarılıydı.
Ruanda Dışişleri Bakanı sayesinde oldu. Buradan kendisine selam gönderiyorum. <laughs> En kısa zamanda bir seçim yayınında Ruanda Dışişleri Bakanı'nı telefona bağlamak üzere.
Takip ettiğini biliyoruz.
Evet.
Arama geceleri falan. <laughs>
Ben gene kişisel tarihimden devam edeyim.
Tabii.
Ankaralı sakin teröriste, terörist demesek de ne desek aktivist diyelim, aktivist diyelim.
Öyle, böyle değişebilen kelimeler mi?
Yani Ankaralı sakin aktiviste ne denir?
Neden efendim?
Hiç mi bir fikriniz yok?
Var ama bir yandan da dışarıda olmayı seviyorum. <laughs> Şu özgürlük güzel bir şey.
Ha, tamam, peki o zaman. Söylüyorum.
Hı hı.
Gerilla.
Çok güzel. Çok güzel.
İğrençti ama çok komikti.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Çok gerçekten güzelmiş. Rap dünyasını takip etmiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Niye öyle, o kadar mı yaşlı ve loser gözüküyorum yani?
Yok ya, gerçi biliyor olabilirsiniz. Bayağı Kendrick Lamar Drake'e diss attı. Haberiniz vardır.
Evet, biliyorum. Evet.
Bayağı da ünlü oldu.
Evet.
Bunu duyan Özgür Özel Drake'e ne demiştir? Sen siyah arkadaşlarının bedduasını almış bir adamsın.
Hep ben çıkıyorum karşınıza, böyle bir tatsızlık oldu.
Evet, bu da senin şanssızlığın. Bu da senin şanssızlığın.
Yok, benim şansım.
Benim ise şansım. Çok şıksın, çok güzelsin. Şunlar daha sevimsiz senden.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle düşünüyorum falan. <laughs>
Hepimiz öyle düşünüyoruz. Belki herkes öyle düşünüyor zaten. Bilgisayar oyunları falan bilir misin? Böyle oyunlara şey misindir?
Evet.
Peki.
Hı hı.
Sıklıkla güncellenen ve her güncellemesinde daha da kötüye giden ve iyice oynanmaz hale gelen oyunun adı nedir?
Nedir?
Türk Eğitim Müfredatı.
Çok doğru.
Komik değil değil mi? Korkunç bence de.
Evet. Bu kadar sık güncelleme getirilmesi, evet yani.
Gülseydin zaten olay çıkartırdın.
Son seçimde seçim sonuçlarının en güvenilir şekilde takip edilebildiği oluşumun ismi nedir?
Nedir?
Ahmet Hakan'ın saçları.
<laughs> Yani sana gülmedim.
<laughs> Yine de mutlu oldum ben.
Görüntü göz önüne geldi.
<laughs> Evet. Bu arada o yayında, yani seçim özel yayınınız da gerçekten efsaneydi.
Ahmet Hakan'ınki değil mi?
<laughs>
Şahaneydi. <laughs>
Yani siz de beni güldürdünüz ama bakalım puanlamamız nasıl olacak bilmiyorum.
Neyse ikimiz de bilemeye bilemeye devam ediyoruz. Galiba bu programdaki en Şaban ikimiziz.
Evet. Ben gurur duyuyorum sizle herhangi bir konunun ortağı olmaktan.
Teşekkür ederim. Torunolu musun? Ha, Şaban diyece aklıma geldi.
Hayır değil.
<laughs> Hadi bay bay. <laughs>
Evet, güzel bir sorum var.
Tamam.
Harika da bir cevabı var.
Çok iyi.
Hemen bulacağınızı tahmin ediyorum.
Tamam. Dinliyorum.
Ortamlarda her zaman fikrini söyleyen ünlü Türk düşünürüne ne denir?
Her zaman fikrini söyleyen. Ne denir?
İşsiz.
Maalesef. Ben çok ciddiye aldım her şeyi. Öyle mi?
Evet, evet. Bir anda değil mi?
<laughs> Şaka programı. O zaman geliyor efendim.
Bir buyurun.
Vampirlerin uzak durduğu plajımızı soruyoruz. Var mıdır fantastik dünyayla aramız?
Hiç yoktur desem.
Yoktur.
Evet.
O zaman da zaten bilebileceğiniz bir şey aslında.
Vampirlerin,
Vampirlerin çekindiği bir plajımız var Türkiye'de. Ne diyoruz oraya efendim? 50 puan değerinde, buyurun.
şimdi vampirler çekindiğine göre böyle gün ışığını çılgınca alan bir yer olsa gerek.
Yemekten de yemek geliyor bakın orada.
Korkan bir plaj diye düşünüyorum.
Orada bakın, oradan geliyor. Böyle yemekten gidebiliriz. Az önce yemek konuştuk. Sebze, meyve.
Evet.
İpucu. <laughs>
Aa!
Mesela.
Hiç anlamadım. Evet. <laughs> Buldum.
Buyurun.
Sarımsaklı.
İşte bu. Ben bir...
Berk sen niye böyle yapıyorsun?
Ne?
Biz kaybedeceğiz zaten.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Zaten kaybedeceğiz diye.
Evet, evet. Kaybedelim isteniyor. Akıyor mu?
Ben kendim mahvoldum, güldüm. O yüzden kaçıyorum.
Gidiyorsun.
Hoşça kalın.
O zaman Sarımsaklı'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Başka bir plajda.
Bay bay.
Merhabalar tekrardan.
Merhabalar tekrardan.
Benim eşim size aşık. Yani ben şu an bana...
Orada bir sıkıntı var tabii yani o da ama olur yani, olabilir.
<laughs> Şu an fark etmişim.
Yani biz aşkın her türlüsüne şey yani ne diyeceğimi bilemedim.
<laughs> Evet.
Evet.
Ya ben bana destek olmak için buraya geldi zannettim. Tamamen sizi görmek için gelmiş.
Eşiniz burada mı şu anda?
Burada evet. Şu anda burada.
Öyle mi? Ben aa!
Buğra falan. <laughs>
<laughs> Tamam, soruyorum.
Hı hı.
Seçim gecesi Fatih Altaylı ve Özlem Gürses'in ekranda olduğu Teke Tek Seçim Özel yayınının dışında bu yayından daha fazla izlenen yayına ne denir?
Var mıydı öyle bir yayın acaba? Ne denir?
Bir şey denemez.
Rekorların kırıldığı bir geceydi.
Evet.
Benim 9 saat tek sandalyede oturduğum rekoru kırıldı. Ama siz de bir rekor kırdınız galiba, öyle bir...
Benim de evet, 9 saat kesintisiz konuştuğum bir rekor kırdım ben de yani, güzel.
Çok güzel bir program, çok güzel bir yayındı.
Şahaneydi.
Evet.
Evet.
Evet, soruyorum.
Buyurun.
Seçim sonuçlarının mikroskobik ortamda incelenmesine ne ad verilir?
Oh. Fatih Altaylı yorumluyor.
Yok.
Olmadı. Bir hakkım daha kaldı mı? Mikroskobik. Hayır, Abdülkadir Selvi'ye bağlayacağım olayı bir şekilde gibi ama uzun sürer ya. Bilemedim ben. Tamam.
Evet.
Ne denir?
Deva ve Gelecek Partisi'nin oy oranı. Oy oranı. <laughs> Ve anlamsız bir S verildi evet orada.
Evet.
Abi merhabalar.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim, tişörtün iğrenç.
Evet biliyorum ya. <laughs> Başka bir şey yoktu yani.
Yok, çok yakışıklısın gerçekten. Bir mafyamatik hava vermiş sana, böyle çizgiler falan gayet iyi.
Teşekkür ederim. Öyle mi?
Biraz ürkütücü oldu benim açımdan.
Çok kibarsın.
O yüzden sana düzgün bir soru sormaya karar verdim.
<laughs> Tamamdır.
Solcular, biliyorsun çok arkadaş canlısı değillerdir ama arkadaş seçerken bir şeye bakarlar. Neye bakarlar?
Neye bakarlar?
Tipe. Gülmedi. Sağır galiba.
Yok yok. Yaşanmışlık var abi.
<laughs>
<laughs> Yaşanmışlık var. WhatsApp'tan tanımadığımız insanların bizi kesintisiz olarak darlamasına neden olan şey nedir?
WhatsApp'ta olmak.
Ercan Taner'le atışmak. <laughs> Abi <laughs> yani sen atışmadın.
Atışmadım. <laughs>
<laughs> Telefonu değiştirmişsin abi.
Değiştirdim, mecburen değiştirdim.
Çok çok korkunç bir şey.
Çünkü Ercan telefonumu şeyde ne denir, Twitter'da yaydı ve telefonum ondan sonraki bir hafta boyunca non-stop çaldı.
Evet. O geceyi hatırlıyorum. Korkunç bir şey ya. Geçmiş olsun ne diyeyim.
Teşekkür ederim. Yani açık söyleyeyim, yani bu programda sizin esprinizi dinlemekten daha zor bir durumdu.
Dinsiz aklın imansız gelir. Emre soracak sana soruyu bu sefer. Joker kullanıyorum. Çünkü en babasını yaptım, güldüremedim.
Tamamdır. Tamamdır.
Emre'den umutluyum. Emre o sert ses tonunda bir şuna bir patlat bir tane.
Selamlar Emre Bey.
Fatih Bey selamlar.
Tamam Emre, nasılsın?
<laughs> Programı karıştırıyormuşum şimdi. <laughs> Konuştuğu her an halkı kutuplaştıran sevimsiz, kibirli yaratığa ne denir?
Söyleme içeri girersin.
Ne denir? Bakalım Emre.
Berk'in eski sevgilisi.
<laughs>
<laughs>
Eyvah. Okay.
Her içinde kaldım.
Hocam buyur. Bir şey söyleyeceksen.
Evet. Gördüğünüz
Cevap hakkı. Çok güzel.
gibi birebir ve tak diye taktı.
Cevap hakkı doğdu. Gerçekten.
Bravo Emre'cim.
Fatih Bey maalesef inşallah.
Köşeye bıraktım.
Nasılsınız efendim? İyisiniz?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Seni şeye benzetiyorum ben.
İyiyiz vallahi biz de.
Neydi o?
Kim abi?
Çok içip de ayılamıyorlar ya. Film var bir tane.
Hangover'daki evet çok benzetiyorlar tabii.
Bravo. İnşallah kaderin ona benzer. Bir otelin damında uyanırsın.
İnşallah. İnşallah.
<laughs>
<laughs> Zaten benziyor şarkı falan diye.
Benziyor mu? Benziyor. Biliyorum yani kendi programınıza geç kalarak tarihe de geçtiniz bu arada.
<laughs>
Biz izleyiciler de bilsin bunu. Biz geldik burada, bekliyoruz burada. Nerede gelecekler falan.
Biz de geldik aslında ama biraz evet sanki özür diliyoruz efendim.
Biraz geç geldiniz. Ama bu negatif bir sorun değildir biliyorsun Türk erkeği için.
Kusura bakmayın. Çok <laughs> ben de diyorum ya. O desenize madem böyle. <laughs> Bende de var falan. <laughs> Bir anda böyle. Efendim o zaman size özel hazırladığım bir soruyla devam edelim.
Buyurun efendim, hazırım.
Tatile her seferinde gereğinden çok daha fazla giysiyle çıkan kız arkadaşına bavulu hazırlarken ne dersin?
Ne deriz?
Tek etek, tek etek. Bu anı yaşamak istemiştim sadece söyleyecek.
Biraz önce daha mutlu gözüküyordu Fatih.
Gideyim mi? <laughs> Evde komik.
Otur.
Evet Fatih Bey buyurun.
Düşünüyorum böyle sana uygun bir soru sorayım. Madem sevgiliden gidiyoruz.
Madem oradan girdik evet.
Evli patronun ufak tefek sevgilisine ne ad verilir?
Hay Allah ya. Evli patronun ufak
Ufak tefek sevgilisine ne ad verilir?
ne ad verilir?
Santimetres.
Çok güzelmiş.
Seninki nasıldı? Ufak tefek mi değil miydi? <laughs>
Benim <laughs> teke tek. <laughs>
Merak etme, bu soruyu sevgiline sormayacağım.
Yok, <laughs> çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben gidiyorum. <laughs>
Ben gidiyorum ya. <laughs> Hoşçakalın.
Ben çok ama çok özür dileyeceğim bir şaka yapacağım.
Ya.
Şimdiden özür diliyorum.
O derece bir şaka.
Evet.
Ama eşim burada bak. Bence ondan özür dile başla.
Evet. Ondan da özür diliyorum ama daha önemli özürlerim olacak bu şakadan sonra. Evet.
Tamam.
İspanya ve çevresinde görülen tarihçi göbeğine ne ad verilir?
İspanya çevresinde gözüküyor bu. Bir göbek.
Bir tarihçinin göbeklerine ne ad verilir orada?
Göbekler.
Ya da göbeğine diyebiliriz. Çok da önemli değil. Orayı detaylı düşünmedim.
Göbekli Tepe değildir herhalde.
Değil. İspanya çevresi.
Olunca Göbek Los Tepos o da olmadı. Denedim ama.
Hı hı.
Ne denir?
İlber Yarımadası. Çok özür diliyorum gerçekten ama böyle bir tatlı bir kelime şakası olarak şey yapsak olur mu öyle bir şey?
Soğuk savaş olduğu için evet ama intikamım acı olacak.
İlber Hoca'ya sor.
Tamam, dinliyorum.
Madem göbekten girdik, göbekten devam edelim.
Evet. Tamam.
Fatih Altaylı'nın göbeği yok ama sever yani tatlıyı sever, muhabbeti sever, kadeh yani güzel şık bir kahve falan bunları sever.
Yok. Hı hı. Tabii ki.
40 yıldır bütün bu güzel gastronomik faaliyetlerin yanında bırakamadığı bir alışkanlığı var Fatih Altaylı'nın. Ne yapsa bırakamıyor bu alışkanlığını.
Hmm.
Bu alışkanlığa ne denir?
Dava yemek değildir herhalde.
Dava yemek değildir.
Ne ad verilir?
Celal Şengör.
Ya her sorunuzdan sonra alkışlayasım geliyor. Gerçekten <laughs> müthiş ya. Tebrik ederim. Soğuk Savaş'ın bu bölümünün sonuna geldik ve kazanan tabii ki şaşırtmadı. Fatih Altaylı, Özlem Gürses ve Emre Bey.
Özlem'in aldığı tek puanla kazanmaktansa kazanmamayı tercih
Tebrikler.
Ama
ederdim.
Ama kazandınız.
çok iyi.
<laughs>
Çok iyi şaşırttı bizi ama.
Bayağı iyi, evet.
Evet yani şey.
Gerçekten yani Ruanda konusunda beni çok şaşırttın.
Evet ben...
Müthişti.
Size şaşırttı değil mi?
Mükemmel. Hiç beklemiyorum.
Yani hiç beklemezdim ben böyle bir zeka.
Hatta
<laughs>
Stop.
bu arada iki counter'ı var kendisinin. Bu da bir Soğuk Savaş rekorudur. Daha önce
Rekor değil mi?
Aa,
Müthiş, müthiş.
kimse, evet,
sarımsaklı. Evet
Sarımsaklı.
iki soru
sarımsaklı.
Evet, iki soru, iki soru.
bilmemişti daha önce kimse.
Ama ikincide yandan tüyo aldım.
Tebrik ederiz. Berk bayağı evet elinden geleni yaptı.
Evet evet Fatih Altaylı'dan tüyo aldım aslında.
Evet.
O da vardı.
Marine ettim.
Biraz da Berk'in sana torpiliydi.
Evet o kadarcık olur.
O da vardı.
Ama biz kazandık diye...
Ben yok.
Sevgilisi terk etti ya sana yürüyor.
Ay kıyamam ya. Biz kazandık diye Ahmet Hakan'ın saçları gene diken diken mi oldu?
Ben doğru falan değil.
Olmamış olabilir çünkü otoparkını kaybettiğinden beri zaten diken diken.
Biz de doğru. Biz de kazananı öğrenmek için onun saçlarına zoom yaptık ve sizlerin fotoğrafı çıktı. Bu şekilde öğrendik.
Çocuklar, program yayınlanacak mı?
Deneyeceğiz. Yani bakalım elimizden geleni yapacağız.
Tamam.
Bizim kazananlardan bir ricamız oluyor. Ayıp olmazsa onu sizden isteyebilir miyiz?
Tabii ki. Benim de size bir tavsiyem olacak.
Öyle mi? Onu dinleyelim
Bu
Yapmayın bu işi.
önce.
programa genellikle daha tatlı insana davet edin yani.
Estağfurullah.
Bizim
Olur mu
Aa, lütfen.
gibi iki tane
hiç?
Estağfurullah.
sevimsiz hayatı siyasete geçen tipi değil.
Estağfurullah. Yok.
Gerçekten ya.
Ya biz çok memnunuz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Memnun musunuz?
Evet. Çok memnunuz ya.
Sizin gözlerinizden katıldığınıza
Size ettiğim hakaretlerden falan da hiçbir alınmadınız.
Yo, çok memnunuz onlardan.
Bunlar hiçbir şey Fatih Bey.
Şahane.
Falan diyor.
Bir şey değil. O daha biz neler gördük.
Biz birbirimize dediklerimize bakın.
Ona kız arkadaşı neler demiştir kim bilir.
<laughs> Evet.
Tabii tabii o şey değil. Çok teşekkür ederim.
Bizim kazanan
Çok hoşuna gidiyor.
Kazananlara.
takımlardan şöyle bir ricamız oluyor.
Emriniz olur.
3'ten geriye sayıyoruz ve onlardan bir kazanma hareketi rica ediyoruz. 3, 2, 1.
Eyvah ya çok korkuyorum.